Hepinize merhaba. Müzik çok tatlı. Değil la, neyse. Müzik çok tatlı. Birazcık sessiz kalacağım. Kaydetmeye zamanınız olsun. Size yeter. Zaten oyunda da görebileceğiniz gibi bu bize de mouse olarak kullanacağım şu an. Şurada Survival R P G üç zaman yolcusu diye aratırsanız oyunu bulabilirsiniz. Yeni oyun. Erkek. Bu saçı seviyorum. Bu arada ben bu oyunu oynadım. Bitirmeye yakınım. Neyse. Hangi devirdeydim pek hatırlamıyorum. Biraz önce öldüm. Ve fazla bir şey hatırlayamadığımı fark ettim. Buna genellikle buraya geçecek. R P G oyunu. Survival ama. Üstü mavi, altı kırmızı yapmak istiyorum. Kadın yapmayacağım. Kadınla seri çekmeyeceğim. Üzgünüm. Ee, lütfen harekete seçin. Tabii ki de üç yüz altmış. Güzel bir gündü. Kalktım. Evimden çıktığımda önümde bir çalılık vardı. Çıktım ve etrafta dolaştım. Bir baktım ki köye ne oldu? Evler nereye kayboldu? Herkes nerede? Dur, bunu delirmiş şekilde. Köye ne oldu? Evler neden kayboldu? Herkes nerede? Lan ne oluyor? İyi iyi. Burası Lan mızraklar falan var burada, adam asmak için yer kullanıyor. Ha ne? Bana ne oluyor? Lan? Neredeyim ben? Ve o anda Bev Games, Bev Games var. Server R P G zaman yolcusu. Süper bir başlayış oldu. Bölüm bir. Jura devre. İnşallah güzel. Sonunda hepsini tam zamanında buldum. Başka bir zamana atlamanı engelledim. Bir zaman tüneli değiştirdi bu onu. Durmamız gerekiyor. Tamam abi, anlıyorum. Biliyorum. Size okumanız için zaman tanıyacağım sadece.
Evet, okudunuz galiba. Şimdi Jura devrinde kaybolmuş gibi görünüyorsun. Hayatta kalman gerekiyor. Ben okumayacağım ya. Siz okuyun. Okumayanlarınız on saniye geri sarın. Veya durdurun falan videoyu. Gel bakayım. Tahta çubuk. Tamam. Yumurta. Yumurta, yumurta. Ben hiç okumadım bu arada. Bakayım. Tahta çubuk üç zarar. <laughs> Hadi. Gidiyoruz, kendimize bir yatak yapalım. Baştan şöyle tatlısından bir tane tane. Tatlısından bir dinozorlara tokat. Hop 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 hop. Hop, bana vurmaya zamanları yok. Hop. Hop hop. Hop hop. Tadı güzelmiş. Haberiniz olsun. Hop. Oh, tadı güzel. Hopur hopur böyle. En nesne liken. Liken yapı malzemesi söyleyeyim. Sopada yapı malzemesi. Yumurta fark ettiğiniz gibi yemek. Ee, zaten bir günde iki üç video falan atıyorum çünkü zor. Tamam, okudunuz, siz okudunuz. Hadi boş ver, kamp ateşi de yapıp gideceğim ya. Bakayım. Ateş yap. Dal topla dal. Dal dal. Dal, herkese dal. Neden dal yok? Dal dal liken. Liken abi. Liken abi. Tamam. Liken abi. Liken abi. Tup. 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 Bunu okuyamadım.
Ya izleyip izleyip like atmıyorsunuz ya. Ben burada içerik üretiyorum. Bana azıcık yardımcı olun ya. Uf. Çekmeyeceğim ha video video. Size hafta sonu da video yok. Al. Al sana kapanışı. Al sana yatak. Al. Sinirlendim ya. Uf. Bir like atsan olmuyor mu aşağıdan? Döveceğim ha seni. Pedro'yu çekmemi istiyor mu lan? Hop dans. Hop. Hop top top top. Cipste böyle cipste böyle lop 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 lop. Yes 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 yes. Cipste böyle cipste böyle. Neyse boş ver. Ağlayamıyorum. Neyse boş ver. Ben Mobizen'den siz belki göremiyorsunuzdur ama. Mobizen. Abi sen. Şurada. Ya şarjının altında da ben. Neyse boş ver. Okudunuz siz. Siz okudunuz. Ben bunu oynadığım için beni dişlerin ne işe yaradığını biliyorum. Bir gizli geçite gidip geliyorum. Dostlar ben gizli geçite gidip geliyorum. Bye. <laughs> Burada gizli geçit var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Hayır. Of neyse size başka bir bölüm gösteririm. Nım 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 nım. Ne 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 ne. Burada harita var bu arada. Bak ben buradayım.
Dur. Açayım. Mobizen gel. Bak şurada mavi. Mobizen'in arkasında mavi bir nokta var. Gördünüz mü? O biziz. Neyse boşver. Oo, deniz kabuğu toplayayım da. Oo, bir şeyler yaparız. He, bundan kazma falan yapılıyordu, hatırladım şimdi. Kazma yapıyorduk değil mi burada? Meşale. Ateş gerekiyormuş. Geç geç. Like gerekiyormuş. Gel. Gel sana like. Al sana like. Al. Şu an siz de sesi duyabiliyorsunuz. Al sana like. Al. Sana like. Ha? Hoş oldu mu? Ha? Al sana like. Al. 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 Hayır.